Merhabalar, iyi akşamlar. Arkadaşlar bu hafta resmen şov yaptık. Diğer kanallar gibi sizlere yirmi dakika videolar çekmedim ve sizlere gaza getirmek adına piyasalar hep yukarı yukarı çıkacak demedim. Ne gördüysem onu söyledim. Bakalım neler söylemişim. Dünyada dolar şahlanıyor dedim. altı Haziran'da her şeyi bu üç dakikalık videoda özetledim sizlere. Dedim ki Euro U S D'de bir rakam var. Burası geçilemezse arkadaşlar bütün her şey aşağı gidecek dedim. Ve bakın şimdi ons altın aşağıya geldi. bin sekiz yüz doksan dolarlardan, hatta bin dokuz yüz dolardan bin sekiz yüz otuz altı dolara geldik. Borsalar aşağı gidecek dedik. Bugün arkadaşlar borsamız aşağıya gitti. Küreselde satışlar gelmeye başladı borsalarda. Amerikan doları şahlanıyor dedim dünyada. Bakın burada dolar endeksi küllerinden doğmaya başladı dedim. Burada doksan iki puana kadar arkadaşlar, doksan bir buçuk puana kadar yaklaştık Amerikan dolar endeksinde. Gümüş aşağıya dedik. Gümüş de arkadaşlar yirmi sekiz dolarlardan aşağıya. Euro dolarda kritik bir rakam var dedim. Burası geçilemezse dedim bütün piyasayı aşağıya çekecek. bir yirmi ikilere yakındı. Bugün bir yirmiye kadar geldi. Sadece Forex'te küçük bir işlem açsanız en küçük işlemle bugün arkadaşlar Euro dolar paritesinden yirmi dolar karınız vardı. En küçük işlemle bugün yirmi dolar neredeyse iki yüz T L'ye yakın. Ve ben sizlere arkadaşlar açmadığım işlemi de söylemiyorum. Bakın Euro U S D'de short pozisyonum aşağı düşecek pozisyonum da burada. Ve gram altına dedik ki kedi fare oyunu var. Diğer kanallar gibi hemen işte gramda altı yüze gideceğiz demedim sizlere. Bakın dedim ki beş yüz yirminin altında kapanışlar bizleri aşağıya götürür dedim. dört yüz doksan beşe kadar gittik gram altında. Daha sonra ben dört yüz seksen beş bekliyorum, yüzde seksen dedim. Oraya gelmedik. Sonra beş yüz on altı geçilmemeli dedim. Hala beş yüz on altıyı geçemedik ve aceleci olmayın dedim gram altında. Bakın aceleci olmayın derken sizlere bunu kastettim. Bugün beş yüz beş rakamına kadar indik. Yani arkadaşlar ez cümle benim videolarımı izleyip ve işlem alanlar bana para kazanmadım diyemez. Allah'a çok şükürler olsun. Elimden geldiğince herkese bu zor zamanda para kazandırma gayreti içerisindeyim ve, ve birçok kişiye de arkadaşlar yorumlarda gördüğüm kadarıyla kazandırıyormuşum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Eğer yorumlara yazmayan benim işlemlerimle alan varsa aşağıya yazarsa sevinirim. Bu video sadece genel bir değerlendirmeydi. Neler yaptık bu kanalda diye. Ama videoların fazla izlenmediği, fazla beğeni gelmediği, diğer kanallar kadar rağbet görmediği için ben gaz vermediğim için videolarda fazla izlenmiyor. O yüzden piyasaya dair görüşlerimi biraz daha azaltacağım ve kanalda format değiştirip başka videolarda yayınlayacağım. Tabi arada piyasa görüşlerime de yer vereceğim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Sadece bu video arkadaşlar bir genel değerlendirmeydi bu kanalda neler yaptığımız adına. Hepinize bol kazançlar diliyorum.